Merhaba arkadaşlar. Bugün on iki sıfır bir iki bin yirmi üç saat on beş on bir Amerika'nın enflasyonu açıklamasını bekliyoruz. Amerika'nın enflasyon tahminlerine şöyle bir bakalım. Geçen ay yedi nokta bir olan enflasyonunu, yıllık enflasyonu bu ay altı nokta beş olarak tahmin etmiş. Bu tahmin altı nokta yediden altı nokta altıya, sonra altı nokta beşe indi. Nedeni büyük ihtimalle tahminime göre işsizlik oranlarının geçen açıklamalarının iyi gelmesi. Çekirdek enflasyon dedikleri yıllık gıda ve enerji hariç enflasyonda geçen ay yüzde altıdan beş nokta yediye inmesini bekliyorlar. Burada işsizlik oranlarında, işsizlik başvuru oranları miktarlarında iki yüz dörtten iki yüz ona çıkmasını bekliyorlar ki bana göre bu daha düşük gelebilir. Bunun daha düşük gelmesi piyasalarda enflasyonda bu civarda ya da bunun sıfır bir puan altında bile olsa piyasaları bir güzel canlandıracak diye düşünüyorum. Ve Şubat ayında Fed'in yapacağı faiz artırımını da etkileyecek, sıfır virgül yirmi beş civarında bırakmasına neden olacak diye düşünüyorum. Bu piyasaları nasıl etkileyecek? Bu haliyle gelirse ya da bundan çok az eksik gelirse piyasalarda bir canlanma olur. Eğer durgunluk belirtileri var ise, ki söylenen oydu, piyasalarda, borsalarda, altında, gümüş, değerli metallerde yukarı yönlü bir yükseliş olur diye düşünüyorum. Bekleyelim, görelim.